Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili seyirciler, Siret-ün Nebi adlı programımıza hoş geldiniz. Sizlere Frankfurt merkezinden, Ahmediye Cemaati'nin Frankfurt merkezinden MTA stüdyosundan sesleniyoruz. Siret-ün Nebi adlı programımıza bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin savaşlarda sergilemiş olduğu yüce ahlak ile ilgili sohbetimize devam etmek istiyoruz. Sayın Doktor Abdülgaffar Han Bey, size sözü bırakmak istiyorum. Tekrar programımıza hoş geldiniz. Ben lafı fazla uzatmadan heyecanla bu konuyu dinlemek istiyoruz efendim. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Anlattığınız gibi bugünkü konumuz Yüce Peygamber Efendimizin sireti yine. Yani biz Arapça olarak Siret-ün Nebi diyoruz. Yani Yüce Peygamber'in yüce ahlakından bahsedeceğiz. Tabii ki bu bir ummandır, yani onu bir günde anlatmak, bir kitapta anlatmak mümkün değildir. Tabii elimizden geldiğince bildiğiniz gibi bunu tek tek biz anlatmaya çalışıyoruz. Bunun sebebi de yine Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de zaten kendisi söylüyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Ey Müslümanlar, müminler, sizin peygamberiniz sizin için en güzel örnektir. İşte onun için değerli kardeşlerim, seyirci, dost arkadaşlarım, onun için anlatıyoruz bunu. Yüce Peygamber Efendimiz. Ki biz hayatımızda bu ahlakı benimseyelim, içimize bunu nakşedelim. Hayatımız yani akışında Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı ortaya çıksın. Bize bakın, Arap milleti neydi? Bir hiç idi. Fakat Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini geçtiği zaman ona inandıkları, ona bel bağladık insanların durumunu biliyor musun sonra ne oldu? Yani topraktan sonra altın oldular adeta. Çünkü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin eğitiminden, manevi eğitiminden, ruhan şeyden geçtiler. Ve her alanda, sadece savaşta değil, evde olsun dışarıda olsun, çarşıda pazarda olsun, nerede olursa olsun, hakikaten eğer bizde, yani bunu dinleyen arkadaşlara da söylüyorum bunu, uygularsak bunu, bu Yüce Allah'ın emrini ki Yüce Peygamberiniz sizin şeyinizdir, sizin için en güzel örnektir.
Bunu hayatımızda eğer biz uygularsak dünya cennetlik olur. Bu dünya cennet olur yani. Evimizde olsun, dışarıda olsun. Biz bir hayli bir program yaptık biraz önce belirttiğiniz gibi, söylediğiniz gibi. Bugün ise inşallah biz savaşlardan bahsetmeye çalışacağız. Her şeyden önce, çünkü bazı kimseler Avrupalı sözde alim diye geçinen kimseler de itiraz ederler. Efendim sizin peygamberiniz Medine'ye geçtikten sonra elini kılıcı aldığı gibi böyle her taraf böyle salladı. İnsanları öldürdü, kesti, biçti.
Evet, bu çok büyük bir önyargı.
He.
İslamiyet kılıçla yayıldı. Sizin peygamberiniz işte, evet.
Evet. Ben esas bugün bir maksat da budur yani. Ve onun için ben diyorum yani sayın dinleyiciler, arkadaşlarımız bunu bizden dinledikten sonra eğer çevrede öyle bir kişi, bir arkadaşınız, tanıdık şeyiniz varsa lütfen söyleyin ona. Bu fikir nereden ileri geliyor? İslamiyet'i aşağılamak için bazı kimseler böyle şeyler söylüyorlar. Halbuki bunun hiçbir alakası yoktur. Bugün size detaylı olarak inşallah anlatmaya çalışacağız. Bakın usul olarak, prensip olarak Yüce Allah savaşlar hakkında Bakara suresinde şöyle buyuruyor, ayet 191. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Ey müminler diyor, Allah'ın yolunda savaş ne zaman edeceksiniz? Sizi öldürmek isteyenlere karşı. اَلَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ. Size karşı kılıç çıkanlar olsa, sizi öldürmeye kalkarlarsa, o zaman siz de karşı. Ve daha bitmedi. وَلَا تَعْتَدُوا. Fakat aşırı gitmeyin. Aşırılık etmeyin. Neden? اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Allah aşırılık edenleri asla sevmez. Yani kaide şu, Kur'an-ı Kerim'e göre, sizi öldürmeye kalkırlarsa, size musallat olmaya gelirlerse, sizi kılıçtan yok etmeye gelirlerse düşmanlarınız, o zaman siz karşı koyun.
Kendinizi savunun.
Savunun.
Ve savunurken dahi aşırı gitmeyiniz.
Kaide bu. Yine dikkat edin. Ve devam ediyor. Ve başka yerde şöyle diyor Enfal suresi 62'de ayette. Ve in canahu lis-silmi facnalaha. Eğer düşman biraz da şey meyil ederse barışma, siz hemen barışın diyor. Bak ne güzel yüce.
Yani şöyle mi anlamalıyız? Düşman saldırdı.
Ama sonra baktı ki bir zaaf şey geldi.
Evet.
Düşman istemiyor savaşmak.
Okay.
Düşman artık sezdi böyle, olmuyor.
Yenilgi olacağını anladı. Örneğin
Olmuyor. Hemen şey dedi ki biz barışmak istiyoruz.
vazgeçtik.
Şey açtı, ne derler, bayrak.
Barış bayrağını
Barış bayrağını açtı böyle beyaz. Veyahut da güvercin gönderdi. Hani diyorlar ya şey, gagasında şey olur, zeytin yaprağı vesaire. Bu tabii dil şeyleridir bunlar. Yani derse ki eğer ben savaşmak istemiyorum artık. Facnala hemen siz de kabul edin. Elinizi uzatın. Barış elinizi uzatın siz. Facnala. Ve kendi kuvvetinize güvenmeyin. Mal, mülke hiç asla. Ve tevekkel alallah. Allah'a güveneceksiniz. Dikkat buyurun. Benim bu kadar ordum var diye güvenmeyeceksiniz. Aman savaşalım. Ben koskoca bir padişahım bu. O kadar büyük devletim var. Hayır. Ve innehu huves-semiyul alim diyor. Allah'a işiten ve bilendir. Savaşta kaydı bu. Ve dikkat buyurun, Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret ediyor ve Medine'ye geliyor. Malını, mülkünü, her şey orada bıraktı. Bilmem kaç bin senelik vatanıdır o. Ta atalarından beri. Hep orada kalıyordu Mekke'de. Allah için hicret ediyor. Allah için vatanını bırakıyor. Malını bırakıyor, mülkünü bırakıyor. Akrabalarını bırakıyor. Dost, ahbap, her şeyi terk ediyor. Bu kolay değil beyler. Sizden olsun. Mekke'ye geliyor. Hatta hadis kitablarını siz de okumuşsunuz. Şöyle bir tepeye gelirken Hazreti Ebu Bekir'le birlikte ikisi de. Çıkarken biliyor musunuz? Tek başına. Yanındaki arkadaş sadece var. Ve şöyle tepeden Mekke'ye doğru bakmış ve demiş, yani köyüne, o zaman köy tabii, kasaba. Ey Mekke, seni çok severim. Ama Mekkeliler, senin içinde yaşayanlar beni rahat bırakmıyor. Onun için seni bugün terk etmek zorundayım.
terk etmek zorundayım.
O derece yani. Medine'ye geliyor. Kim başlattı acaba savaş? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ordusuyla birlikte gitmiş Mekke'ye saldırmış mı? Hayır. Yani itiraz edenler, diyorum yani hiç düşünmüyorlar bunu. Acaba tarihte okumuyorlar. O kadar cühela.
Bir adalet var ya. Bir düşünmek lazım. Savaş, Kur'an-ı Kerim de bunu söylüyor. وَهُمْ بَدَوُكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. Önce onlar başlattılar savaş. Bunu da Tevbe suresinde Yüce Allah söylüyor. وَهُمْ بَدَوُكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. Onlar başlattılar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun arkadaşları, dostları, sahabe-i kiram başlatmadı.
O kesinlikle zaten intihar sayılırdı değil mi? Sayı olarak baktığımız zaman Medine'deki, evet.
Evet, ben onu anlatacağım efendim. Geliyoruz. Evet, oraya geliyoruz. Tek tek her şeyi anlatacağım bu hususta. Bilhassa bugünkü onun için bu konuyu koyduk.
Allah razı olsun.
Çünkü çok oturup meclislerde bizim Alman arkadaşlarımız var, dost, toplantılar. Aman diyorlar sizin peygamberiniz, aman ne biçim zalimidi, bu şeydi. Hatta bu çizgili şeyler, resimler Peygamber Efendimizin haşa şey yapmışlar.
Karikatürler falan, evet.
Karikatürler, şeyler yapmışlar. Üstüne de bomba gibi şeyler koymuşlar. Ne demek yani? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in onun hayatını inceleyin bir kere. Hele savaşlarla ilgili. Ve kendisi her şey bırakmış Medine'ye geliyor ve orada tebliğ etmeye başlıyor. İnsanları İslamiyet'e, tevhide davet etmeye çalışıyor. Ve oradaki halk biliyorsunuz birkaç kabile şey vardı. Banu Kureyza olsun, öteki Kaynaka olsun ve başka kabileler vardı. Yahudilerin kabileleri. Onlarla sözleşme yaptı. Yazılı hem de. Ve son derece onlarla saygılıdır. Onlar da biz bağlı kalacağız efendim. Fakat ileride ben anlatacağım size. Hiç bağlı kalmadılar maalesef.
Yani Yahudiler sözleşmeye bağlı kalmadılar.
Hiç bağlı kalmadılar. Hain yani hıyanet ettiler.
Hı hı.
Onu anlatacağım efendim. Ve savaş için Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce her yani bir kumandan savaşa gittiği zaman önce nasihat eder. Sakın evladım, kadınları öldürmeyeceksin. Bu hadis kitaplar hepsi var. Yaşlı insanları öldürmeyeceksiniz. Mabedlerinde, tapınaklarında ibadetle meşgul olan kimseler sakın dokunmayın onlara.
Yani savunmak amacıyla olsa dahi bunlara dikkat edin.
He. Halbuki derler ki efendim aşkta ve sevgide her şey caizdir. Aşkta ve savaşta her şey caizdir. Hayır değildir efendim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem herkesi öldürmek caiz değildir o. Yaşlıları, çocukları ve daha bitmedi efendim. Dedi ağaçları kesmeyeceksiniz.
Savurganlık etmeyeceksin. Meyveleri topla, onları yak, yık.
Yani her ince teferruatına kadar her şeyi düşünüyor.
Bu kadar şey yapmış. Hayvanları öldürmeyeceksiniz. Ağaçları bile kesmeyeceksiniz diyor. Hiçbir şeyi ateşle yakmayacaksınız ve evlerini yıkmayacaksınız diye tembih ediyor. Şu şeye bak, ahlaka bak yani. Eğer Tevrat'ta geçen şeyleri mümkün olsa ben size anlatsam hayret edeceksiniz. Bir de bunun yanında bir de Tevrat'taki emirler var. Diyor ki geçtiğiniz yerlerden oraları hepsini keseceksiniz. Hatta bir yer diyor kadınlarını bile öldüreceksiniz diyor.
Hiçbir şey geriye bırakmayacaksınız.
Putlarını bile kıracaksınız. Bilmem neler neler yapacaksınız. İlerideki programımda ben bunu size ondan da eğer isterseniz ben anlatabilirim yani size. Her neyse. İlk savaş Bedir Savaşı oluyor. Bedir dışarıdadır, Medine'nin dışında bir hayli uzak yani. Bedir dediğiniz alan, yer bayağı uzak yani oradan. Ve Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duymuş tabii ki şeyler geliyor.
Mekkeliler
Mekkeliler geliyorlar. Ve geçen gün hatta bir arkadaş bana şey okudu, bir mektup okudu. Mekkeliler Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına ve Medine halkına mektup yazıyorlar. Bazen diyorlar efendim Bedir'de yanından bir kafirlerin oraların bir kervan geçiyormuş da Müslümanlar saldırmışlar. Ben anlatayım size. Önce mektup yazıyor. O mektup mevcuttur efendim. Ki ey Medine halkı bu Muhammed denilen adamı evinizden, memleketinizden çıkarın. Yoksa biz gelirsek sizi duman ederiz, atırız.
yerde bırakırsınız. Evet.
Bir de kalkıp diyorlar ki efendim oradan yanından bir kafile, bir kervan geçiyormuş. Müslümanlar saldırmışlar. Bu Bedir şeysinin yanından. Halbuki oradan o mektup neyin nesiydi peki? Biz gelirsek sizi yok ederiz. Hepinizi öldürürüz. Yoksa bu Muhammed denilen adamın arkadaşlarıyla birlikte şeyinizden çıkartın diye mektup yazdılar. Dediğim gibi nihayet geliyorlar. Tabii onlar tabii sayı bakımından da fazla, silah bakımından, araç gereç bakımından, atlar, develer, her şey, her bakımından üstün.
1000 tecrübeli asker deniliyor. Bu rakam doğru değil mi?
Evet, evet. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in arkadaşlarının da sayısı 313.
313 sadece.
Ve doğru dürüst silah da yok beyler. Öyle kılıç var ama kabzası kırık. Mızrak var ama doğru dürüst mızrak bile değil. Hani cirit gibi bir şey. Sonra öyle sırayla kullanıyorlar. İleride zaten öyle yapmışlar. Dizmişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsini diziyor. Bu 313 kişi dışarıda bekliyorlar. Peygamber Efendimiz çadır kurdurmuş küçücük. Secde kapanmış. Hatta Hazreti Ali'nin bu rivayeti okumaya değer. Diyor kaç kere gittim baktım hep secdede. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem secdeye kapanmış. Ey Allah'ım diyor. Eğer intalik hazil isabetü len tu'bada fil ard. Ey Allah, bu küçücük cemaat eğer öldürülecek olursa bir ülkede sana kim ibadet edecek, kim kulluk edecek? Ey Allah'ım tekrar tekrar bunu. Ey Allah'ım bu cemaat, hazil isaba diyor. Bu küçücük bir cemaat. Hani sen demiyor muydun küçücük bir cemaat, bir cemaat yap. Bana tapsın, ibadet etsin. Bak işte yaptım ama şimdi de öldürmeye geliyorlar bunu. Demesini getiriyor. E Allah'ım sen dememiş miydin bir cemaat yap? Hani hazırladım ama bak işte Mekke'liler burada bizi rahat bırakmıyor. Ben Mekke'yi bıraktım, malımı, mülkümü, her şeyimizi. Ben değil arkadaşlarım da hicret ettiler. Yine bizi rahat bırakmıyorlar. Ne olur bizim yardım et ey Allah'ım. O kadar vücudu titriyor ki. Omuzlarındaki şey, yani o çarşaf devamlı şey olurdu. Beyaz bir çarşaf gibi bir şey boynunda veyahut da omuzlarında. Titreye titreye ikide bir o düşüyordu. Hazreti Ebu Bakır düzeltiyor alıp alıp da. Nihayet Hazreti Ebu Bakır kolundan tutuyor. Ya Resulallah yeter artık diyor. Yapmayın, etmeyin. Yüce Allah size söz vermiş miydi? Hani fethi senin olacak hep. Sen galip geleceksin. İslamiyet galip olacak diye Allah size söz vermedi. Verdi. Peki niye öyle o kadar yapıyorsunuz?
Öyle ya Ebu Bekir, doğru da Allah yine de ganidir, onu da biliyorsun. Arif billah'ın cevabı ne güzel. Ne olursa olsun Allah yine de ganiyyun anil alemin der. Ve dışarı çıkar bir avuç toprak veyahut da çakıl falan alır böyle savurur. Hani Kur'an-ı Kerim'de diyor ya وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Sen o çakılları attın ya. Sen attın ama aslında Allah attı. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Yani ben diyorum o savaş o çadırda aslında kazanıldı. O küçücük çadırda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in secdeye kapandığı, o titriye titriye Allah'ın sözlerini, vaadlerini hatırlattığı o secdelerde o savaş kazanıldı beyler.
Bu yüzden midir ki Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müminin silahı duadır demiş.
Dua silah-ı mümini, doğru. Ve nihayet dışarı çıkıyor ve artık o ne kuvvet o mucize varmış ki şeyinde, o çakıl, o kumda, attığı kumda bir kasırga gibi bir şey koptu. Savaş oldu. Ve küffar bu 313 yani 313 kişi her şey eksik. Hiçbir şey tam değil. Ona rağmen galip geldiler. Ve Mekke'nin o alanda savaş bittikten sonra bir baktı 22 reis denilen Ebu Cehil dahil ölüleri orada çürüyordu. İşte Allah hani biraz önce dedim ya ve tevekkel alallah innehu huves-semiul alim. Allah güveneceksin. Kendine değil. Yüce Allah gösterdi ki onun Habibi, onun sevgili peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yalnız Allah'a güveniyordu. Zaten neyini güvensin ki? O cemaatin hali belli. 300 kişinin ne silahı var ne bir şey var. Hatta geldiklerinde de binmek için şeyleri az, binek yani hayvanlar az. At veyahut sırayla biniyorlardı.
Karşısında büyük bir ordu.
Hani orada diyor. İşte onun için <clears throat> ben bazen soruyorum bu itiraz edenlere diyorum beyler.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırdı. Yoksa Mekkeliler gelip saldırdılar. Yani orada bile, Medine'de dahi rahat bırakmıyorlar. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem savaşlarda, hadis kitaplarında geçiyor, şöyle dua ederek başlardı. Allahümme anta azudi ve anta nasiri ve bika ukatilu. Ey Allah'ım, benim kolum, benim kolum, benim yardımcım, benim dayanam, benim her şeyim sensin. Ve anta nasiri. Bana yardımcı olan, yardım eden ancak sensin. Ne kılıçlar, ne mızrak, ne oklar, ne dost, ne ahbap. Anta nasiri. Ey Allah'ım, sen bana yardım eden ancak sensin. Ve bika ukatilu. Savaşa girdiğim zaman da seninle savaşırım. Senin verdiğin kuvvet ile savaşırım. Kendime, kuvvetime, devletime. Zaten ne kuvvet ne devlet efendim. Bu Bedir Savaşı'nın halini görün yani. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ben sonra Bedir'den dönüyorlar. Tutsak var, esir var, savaş esirleri vardır. Hayret ediyorum yani rivayetleri okuduğum zaman. Diyorlar ki ashab-ı kiram, onlar yani esirler kendileri diyorlar. Kendi güzel yemekleri, getirdikleri yemekleri bize yediriyorlar. Bu esirle olan muameleye bak. Kendileri diyorlar ki siz binin biz yayan gideriz diyorlar. Halbuki Medine, Bedir'den bir hayli uzak. Ben Medine'ye gittim de bir taksici dedim ki ben Bedir savaşını okuyoruz hep devamlı. Beni götürür müsün? Beyefendi dedi 130 falan kilometre şeye kadar bir şey var. Ne yapacaksınız? Uhud yakın, oraya gidin dedi. Hani bayağı uzak oradan, yakın bir yer değil. Sahabe-i kiram esirlere güzel yemek veriyorlar. Kendileri için evden getirdikleri yemekleri onlara verdiler. Kendileri hurma yiyorlar.
Hocam,
Esirlere acaba bu muamele dünyada hiç gördünüz mü?
ve olay 1400 sene önce aşağı yukarı dayanıyor ve büyük bir örnek.
He? Ve esir de ne esir? Onun kanına susamış olan kimselerdir. Fırsat bulsalar öldürürler hepsini.
Aslında çok heyecanlı konuya değindiniz ve buradan inşallah gelecek programımıza devam edelim. Arkadaşlar işaret ediyorlar.
İnşallah.
Programımızın sonuna geldik.
Peki, inşallah ilerideki programda birlikte olmak üzere sayın seyirciler.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Selamun Aleyküm.